Arkadaşlar, neredeyim ben? Bu ne? Arkadaşlar, burası düşündüğüm yer mi? Bir saniye, anlayacağım. Kare mi cidden burası? Arkadaşlar, Minecraft dünyasındayım. Ne yapacağım ben? Hayır. Arkadaşlar, ne yapacağım ben? Burada ne yapacağım ben arkadaşlar? Hayır arkadaşlar. Nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama bir şey oldu herhalde, bilmiyorum. Ne oldu? Niye suyun içinde uyandım? Ve bu nasıl bir şans? Çölde doğmak. İnanamıyorum. Lan. Lan bir tane odun kaldı. 40 tane yaptım yanlışlıkla. Çok kırı. Var ya, yemin ediyorum. Moralim çok bozuldu şu anda. Üf ya. 40 tane yaptım yanlışlıkla. Bir baltalık şeyim oldu. Neyse, oyunda daha sopaya ihtiyacım olmayacak. Arkadaşlar, bu ne demek oluyor ki speedrun yapacağız. Hop. Böyle dön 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 dön. Öncelikle odun kasacağım. Speedrun da yapmayacağız arkadaşlar. Normal Minecraft oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız. Ama biz a taksi to listen to me only to listen. Arkadaşlar, şimdiden diyorum, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Üzücü haberse ben niye buradayım? Ne güzel Roblox videosu çekebilirdik arkadaşlar. Evet, Roblox videosu çekelim diyenler yorumlara yazın. Çünkü ben artık ne oynayacağım bilmiyorum arkadaşlar. Böyle oyunlara girdim artık. Bilmiyorum ne yapacağım ben arkadaşlar. Bir ya yapma artık şundan. Evet. Bir yemek ama günah. Ama açım ben. Açım ben. Bunu yiyeceğime inanamıyorum. Bu ne lan? Kahverengi lan bu. Git lan başımdan. Evet. Bir yönüm var artık. Ve kötü haberse bir adacıkta doğmam oldu. Evet. Bir ada. Bir ada. Ve ada. Ve yine ada. Ve ada. Ah. Lütfen bir ada olma. Adadan da daha küçük olma. Hop. Arkadaşlar o ne? O neydi? Ben bilmiyorum bu oyunu hiç.
Ama şunu biliyorum ki tavuk yeniyor. Ya tek vurdu. İki tane mi? Tek dediğim. Tek bir tanesini hem de. Evet. Öl. Niye ölmüyorsun lan sen? Niye ölmüyorsun lan sen? Tamam, öldü. 103 tarafısa kurak bir alandayız. Yürü yürü yavrum yürü. Çiğ koyun etini yiyelim. Lay lay lom lay lay lom. Ve yine bir adacıkmış burası. Aa. Hayatımda az önce gördüğüm şey biraz garipti. Ölmedin mi lan? Ölmedin mi lan sen? Hain şey. Bilerek ölmedi biliyorum. Lan hayır. Beşiktaş oldu bu. Buradan Beşiktaşlı arkadaşlara selam olsun. Ama ben Galatasaraylıyım, üzgünüm. İzleyicilerim azalıyor şu an bence. Hayır ya, şaka olsun. Arkadaşlar şaka yapmıştım ama. Hani bu arkadaşlar nedense biraz değişik kararlar aldım. Arkadaşlar ben artık arkadaşlar 3000 izlenme olursak lan arkadaşlar 3000 izlenme olursak yüzümü göstereceğim. Bu kararı aldım. İki temel eşya. Kazma, balta. Dün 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 dün. Kazıya iniyoruz. Ama önce yemek toplamalıyım. Hav, hav. Kurtum ben, kurt. Nam nam yeri merkezi. Nam. Nam yaparım hepinize. Emir Boy. Emir Boy izleyen var mı arkadaşlar? Emir Boy. İzleyenlerin yarısı zaten her şeyi benim izlediğim değil. Benim söylediklerimin hepsini izliyordur zaten eminim ki. Hayır, zehirlendim. Aga be, hayat zor arkadaşlar. İnsan zehirleniyor bu hayatta. Aşkından zehirleniyor. Ama fiz atak sento listen do not always listen to in a. Evet, iniyoruz.
Ama önce bir taş kazma yapalım. Gel bakalım. Evet, parlaklığı birazcık açalım sizin görmeniz için. Evet. <laughs> Ne kadar derindeyiz ama ışığımız olduğu için. Ben öyle gece görüşü kullanmıyorum arkadaşlar ya. O yalan. Ama bu iş gittikçe kötü oluyor. Hiçbir şey görememeye başladım. O zaman ben de hile yaparım usta. Gel buraya. Şimdiki. Arkadaşlar yapacağımız şey yukarı çıkıp hilemize başlamak. Sadece izleyin arkadaşlar. Birazcık odun kızalım. Kazalım. Kızalım diyorum bir de. Oduna niye kızıyoruz? Kendine kız. Oduna niye kızdın? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hayatınızda hiçbirine yalan söylediniz mi? Ama bunu yorumlara yazmayacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Bunu yazmanızı istediğim yer kalbiniz. Kalbiniz içinizden mi değil? Hiçbirine zarar verdiniz mi? Verdim deyin içinizden. Şu anda. Diyor musun? Herhalde diyorsun dostum. Evet, izleyin ve öğrenin arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyoruz. Alın size ışık. İşte oyuna hile yapmadan her şeyi yapabiliyorsun. Bari bir tane çakılım olsun lan. Yani şeyim işte. Aa doğru, bizde öyle bir şey yoktu. Ben bunu eritecek miydim? Ne yapıyordum? Bir şey işte. Lan oldu. Ben de diyorum neden olmuyordu? Aa, hepsi pişti. Evet. Çok güzel. Başka yakıt. Meşe kütüğünü doğrudan alamıyoruz. Ama değiştirebiliriz. Evet, yakıtı değiştirdik. Şimdi burada en çok doyuran pişmiş olan şu tavuk. Ama benim senin yerini değiştirmem lazım, yoksa olmaz. Işığa daha fazla ihtiyacım var. Gel buraya. Evet, ışığımız yine gitti, geri gelecek. Şimdi hemen yakıtı koy. Pişmiş zaten şeyimiz. Ha. Arkadaşlar kazımıza devam. Şu çakılları kırdıktan sonra. Evet, devam.
Granit. Bir saniye lan. Cidden lan ben. Benim aklıma bir şey geldi. Mantıklı gelen de budur. Vay. Tam da zamanında. Gel buraya. Hayır. Yes. Tamam, çıkardı. On. Ha. Ben her şey tarafından sarıldım. Ve madenim nerede? Oh. Korkuyorum. Evet. Tek beni koruyan şey bu şu an bana göre. Ha, değiştiremiyorum. Arkadaşlar, bu çok garip bir his. Bilmiyorum ama. Evet. Şimdi sen onu pişireceksin. Evet. Mantıklı. Çok mantıklı. Pişir ve odun kömürüne dönüş. Sen de onu pişireceksin. Ama sonra geri alacaksın ve ateş olacaksın. Ve sonra geri koyup geri ateş olacaksın. Çok basit. Ama inşallah o erimemiştir. Gel buraya. Arkadaşlar, çok korkunç. Gel bakalım. Şuradan hemen bir yatak yapıp yatalım. Hayır. Son anda.
Ama buradan taşınıyorum. Çünkü burası çok kötü bir yer. Ama taşınma sürecimi size göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, buradan taşınıyorum. Gideceğim. Artık başka bir yerde yaşayacağım. Çünkü orası çok kötü bir alan. <sighs> Hayat bazen seni zorlar arkadaşlar. Ama sen bu zorluklara karşı gelebilirsin. Ama bazen de karşı gelemezsin. Arkadaşlar bilmiyorum. Hayat zor. Okyanusun ortasına gidiyorum ve hiçbir şey yok. Herhalde bir saat sonra delireceğim. Videoyu durdurup bir saat arama yapacağım. Arkadaşlar bilmiyorum. Artık teknemden ayrıldım ve artık böyle gezeceğim. Burada mısın? Hey. Güzel kız seni. Bir saat sonra aklım cidden gitti benim arkadaşlar. Ne oluyor bana? Oh. Bu hayat cidden zor arkadaşlar ya. Ya burada bir şey çıkmadı. Öleceğim. Oh. Çocuklar neredesiniz? Hey. Aa, ciddi misin? Ha? Buradasınız. Bir arkadaş asla dostunu bırakmaz. Çok sağ olun. Biliyor musunuz, futbol arkadaşlarım ve diğer arkadaşlarımdan bile daha iyi işe yarıyorsunuz. Bir arkadaşım dışında. Kendisi hala çok iyi biri. Ve ondan daha iyisi yok. Üzgünüm dostlar ama cidden. Adı Yavuz arkadaşlar. Oyun Kampı diye bir YouTuber. Bir kanalı var arkadaşımın. Kendisi çok iyi bir insan. Bazen küssek de o benim en iyi arkadaşlarımdan ve başka da yok onun gibisi.
Bilmiyorum, size dertleşmek güzel geliyor arkadaşlar bu dünyada, bilmiyorum. Belki de YouTube kanalı açmam bana iyi gelmiştir. Çünkü bilmiyorum, size dertleşmek güzel oluyor. Yani insanlar kendi psikolojisini size anlatıyor. Ne güzel bir şey. Kendini boşaltıyor. Çok iyi bir şey bence bu. İzleyenler olarak bence kendinizden gurur duymanız lazım. Çünkü bir insanın en azından içinin rahatlamasına yarıyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Şu Yunuslar gibi aynı. Seni tek bırakan insanlar bazen çok yani senin için çok önemli. Onlar senin için çok önemli olabiliyor ama her insan için öyle olmuyor arkadaşlar. Her insan için öyle değil. Üzgünüz ki. Kötü bir durumda. Her insan için bu geçerli değil. Kendisini havalı sananlar var. Bu işte dünyayı yok ediyor arkadaşlar. Oh my god. Dream. Mükemmel ama mesela Dream yalan söylemeseydi şu an belki de bir dünya yıldızı olabilirdi. İlk başta insanlara yanlış yaptığını söyleyebilirdi. Hem de ilkinde. Yalan yaptım diye. Adam kaç saniyede rekor bitiriyor. Güzel bir konuşma arkadaşlar. Ama bloklar binlerce ötede bir adı olduğu bir yer var. Hala da gidiyorum ve herhalde geldim, evet. Geldim. Arkadaşlar oyun sırasında videoyu durdurup durdurup durdum. Hep böyle durdum, bekledim, geçtim, gittim. Bir tane adaya rastlamadım. Bu ada da bomboş. O zaman hepinizi özleyeceğim arkadaşlar. Ama benim hak ettiğim bu. Öldür beni. Öldür dostum. Sizi özleyeceğim arkadaşlar. Goodbye. Vur lan artık. Vur lan. Vur.